Merhaba arkadaşlar, AUZEF Çocuk Gelişimi Bölümü Psikometrik ve Gelişimsel Ölçme ve Değerlendirme Dersi 5. Ünite Özeti. Çocuğun normal gelişimi. Jeannie, ebeveynleri tarafından dolaba kapatılarak büyütülmüş ve yoğun bir ihmale maruz kalarak büyümüş bir çocuktur. 13 yaşındayken otoritelerce tespit edilip tedavi altına alınmıştır. Ancak yoğun tedavi ve desteğe rağmen Jeannie belirgin şekilde gelişse de dil ve sosyal becerileri açısından hiçbir zaman normalleşememiştir. Jeannie, kritik dönemde kazanılamayan gelişimsel becerilerin sonrasında hiçbir zaman tam olarak kazanılamayacağını gösteren önemli bir örnektir. Normal gelişim. Çocuğun normal gelişimi hem genetik özelliklerinden hem de çevreden etkilenen dinamik bir süreçtir. Normal gelişim genellikle belli bir yörünge takip eder. Gelişimsel değerlendirmede o yörüngeye göre yapılır. Ancak gelişimsel değerlendirmede çocuğun bireysel farklılıkları da göz önünde bulundurulmalıdır. Yani değerlendirmede her çocuğun kendi yörüngesini keşfetmek gerekir. Gelişimdeki farklılıkların takibini kolaylaştırmak için persentil eğrileri oluşturulmuştur. Bu eğriler çocuğun büyümesinin toplumdaki çocuklara göre nasıl ilerlediği konusunda sayısal veri sağlar. Beyin gelişimi. Beyin gelişimi 5 temel süreç altında incelenebilir. Nöron oluşumu, nöronların işlev göreceği yere göç etmesi, nöronların ileti hızının arttırılması ve miyelin kılıfla kaplanması. Nöronlar arasında bağlantı kurmayı sağlayan sinapsların oluşumu ve kullanılmayan sinapsların budanarak ortadan kaldırılmasıyla kullanılan sinapsların güçlenmesidir. Bu sürecin önemli kısmı yaşamın 2 yılı tamamlandığında nihayete ermiş olur. Bununla birlikte sinaptik budanma işlemi ise diğer süreçlere göre daha uzun bir zaman dilimine yayılır. Nöronlar arası bağlantı oluşması ve bağlantıların sağ kalabilmesi beyne ulaşan uyaranlar miktarına bağlıdır. Yoğun entelektüel uyaran alan beyinde daha çok sinaps oluşacak ve bunların daha büyük kısmı sağ kalacaktır. Uyaran eksikliği yaşayan çocuklarda gelişim geriliği görülebilir. Çocuğun bilişsel gelişimi. Çocuğun bilişsel gelişimi konusunda kabul gören kuramların en önde geleni Jean Piaget tarafından geliştirilmiştir. Kurama göre bilişsel gelişim çocuğun dünyaya aktif bir şekilde adapte olma çabasıyla ilerler. Kurama göre çocuk yeni bilgiyi mevcut şemalarına özümler ya da mevcut şemalarını yeni bilgiye göre düzenler.
Yani çocuk yeni bilgiyle her karşılaştığında mevcut şemalarının yetersiz kalması nedeniyle bilişsel sisteminde dengenin bozulması, sonra da özümleme ve düzenleme şeklinde bir süreç görülür. Zamanla mevcut sistemi koruyan bir organize etme süreci ile mevcut şemalar sağlamlaşır. Duyusal motor dönem. Çocuk 0-2 yaşlarında duyu ve hareketi kullanarak duysal ve motor şemalar oluşturur. Başlangıçta refleks olarak yaptığı hareketi zamanla amaçlı olarak yapmaya başlar. Bu dönemin sonuna doğru çocuk basit nesne temsillerini zihninde oluşturabilmeye başlar. Buna nesne sürekliliği denir. Nesne sürekliliği çocuğun nesneleri gözle görülmediğinde de var olmaya devam ettiğinin farkında olması anlamına gelir. İşlem öncesi dönem. Bu evrede 2-6 yaş arası çocuk duysal motor şemaların yerine dış dünyanın içsel temsillerini kullandığı problem çözme yaklaşımı geliştirir. Çocuğun içsel temsilleri kendi algı ve sezgilerinden kaynaklanır. Mantık henüz oluşmamıştır. Bu dönemde çocuğun dil becerileri hızlı bir şekilde gelişir. Dil becerilerinin gelişimiyle birlikte sürekli sorular sorar ve sürekli bir şeyler öğrenmeye çalışır. Bu dönemde sembolik ve hayali oyun görülmeye başlar. İşlem öncesi dönem çocuğu diğer insanların düşüncelerini çıkarsamaya başlar. Somut işlemler dönemi. Piaget, işlem kavramını zihinde gerçekleştirilen içselleştirilmiş eylem olarak tanımlamıştır. Somut işlemler döneminde 7 ile 12 yaş arası çocuk, nesneleri sınıflandırmayı, kurallı oyunlara katılabilmeyi, olaylara diğer insanların perspektifinden de bakabilmeyi, toplama, çıkarma gibi işlemleri yapabilmeyi öğrenir. Bu dönem çocuğun önemli bir özelliği tersine çevirebilmedir. Kaybettiği bir oyuncağı son olarak gittiği yeri arayarak kolaylıkla bulur. Okula gittiği yoldan eve dönebilir. Soyut işlemler dönemi. Bu dönemde çocuğun soyut düşünebilme yeteneği artar. Durumlarla ilgili varsayımlar oluşturabilir ve bunları zihninde test edebilir. Mantık kullanımı belirgin olarak artar. Çocuk fikirlerle uğraşmaya başlar. Kendi ve çevresindeki insanların düşüncelerini sınayabilir. Gelecek hakkında hipotetik olarak düşünebilir. Tümden gelim yapabilir, artık düşünce esnek, mantıklı ve sistematiktir. Bir problemin çözülebileceği farklı yollar olduğunu düşünebilir, probleme farklı açıdan bakabilir.
Uzay ve zaman gibi soyut kavramları düşünmeye başlar. İçsel bir değer sistemi oluşturur. Bu dönemde düşünce üzerine düşünebilme ve bağıl düşünme becerisi de gelişir. Çocuğun psikososyal gelişimi, Erik Erikson. Psikososyal gelişim konusundaki en önemli kuramlardan biri Erik Erikson'ın psikososyal evre modelidir. Erikson gelişimi psikososyal süreçlerle açıklamıştır. Çocuğun sağlıklı bir şekilde büyüyebilmesi için destekleyici bir çevreye ihtiyacı olduğunu öne sürmüştür. İnsan gelişimini aşamalı oluşum ilkesi ile açıklamış ve 8 evreye ayırmıştır. Bu kısımda Erikson'ın psikososyal gelişim evrelerinden çocukluk dönemine ait olanlar konu edinilmiştir. Bebeklik dönemi. Bu dönemde bebek bakım aldığı kişinin aynılığı ve sürekliliğine ihtiyaç duyar. Gereksinimlerinin tutarlı bir şekilde karşılandığı, bakım aldığı kişiyle karşılıklı ilişkisinin uyumlu olduğu durumda bebeğin temel güven duygusu gelişir. İlk çocukluk dönemi. Çocuk büyüdükçe yeni beceriler kazanmaya başlar. İlk çocukluk döneminde çocuk rahatlıkla yürür, koşar, çevresini bağımsız bir şekilde araştırabilir hale gelmiştir. Çocuk özerklik ister. Ebeveyniyle bu konuda güç mücadelesine girebilir. Bu dönemin önemli temalarından biri tuvalet eğitimidir. Eğer kuşku ve utanç duymadan özerk kalmayı başarabilirse çocuk bu dönemin kazanımı olan irade gelişir. Oyun çağı dönemi. Oyun çağı döneminde çocuğun becerileri iyice gelişmiştir. Çocuk birçok ihtiyacını kendisi giderebilmektedir. Çok meraklıdır ve hayal dünyası genişlemiştir. Bu dönemde çocuk birçok şeyi deneme ve başarma konusunda yoğun bir istek taşır. Bir şeyler başarılmasına izin verilmeyen ve tekrarlayan şekilde başarısız olan çocuk, suçluluk ve kaygı duymaya başlar ve hedeflerinden çabuk vazgeçer. Okul çağı dönemi. Okul çağına gelmiş çocuk örgün eğitime başlar. Okulda öğretmenlerden bir şeyler öğrenir. Çocuğun bu dönemde çalışıp başarabildiğini görmeye ihtiyacı vardır. Bu dönemde yoğun başarısızlık yaşayan çocukta aşağılık duygusu oluşur ve çocuk kendisini üretim faaliyetlerinden soyutladığı bir sürece girer. Ergenlik dönemi. Ergenlik döneminde belirgin bir fiziksel değişim yaşanır. Bununla birlikte ergende kimlik duygusu, yani kendiliğin sürekliliği ve aynılığı duygusu gelişmeye başlar. Ergenin çevresi çeşitli toplumsal rolleri denemesi ve farklı yetenekler geliştirmesine izin verirken çocuğun kendilik duygusunu da ortadan kaldırmıyorsa bu dönemi çocuk başarıyla tamamlar ve dönemin kazanımı olan vefa duygusu oluşur. Çocuğun denemesi için fırsat verilmeyen ya da ben duygusunu ortadan kaldıran bir çevrede bulunması durumunda ise kimlik karmaşası ve kimlik dağılması gibi sorunlarla karşılaşılabilir.
Motor gelişim. Motor gelişim kavramı çocuğun kaslarını kullanarak yaptığı hareket becerilerinin gelişimini ifade eder. Motor becerilerin diğer beceriler için temel oluşturduğu göz önünde bulundurularak değerlendirilmesi çok önemlidir. Motor problemleri olan çocukların diğer alanlarda da sorunlar yaşama ihtimali olduğu unutulmamalıdır. Emekleme, yürüme, merdiven çıkma gibi büyük kas gruplarının kullanımını gerektiren becerilere kaba motor, çatal kullanabilme, düğme ilikleme gibi el kasları yardımıyla gerçekleştirilen becerilere ince motor beceriler denir. Dil gelişimi. Çocuklarda dil gelişimi ile ilgili sorunlar öncelikle işitme ve iletişim sorunlarının değerlendirmesini gerektirir. Dil becerilerinin normal gelişimi şu şekilde sıralanabilir. Doğumda çocuk insan sesine odaklanır. 3-4 ay civarı agulama başlar. 6. aydan sonra babıldama sosyal etkileşim için kullanılır. 9. aydan sonra basit ifadeleri anlamaya başlar. Hatta deyince kapıya bakmak gibi. 12. ayda işarete bakar, kelimelere benzer sesler çıkarır. 12 ile 18 ay arasında ilk anlamlı kelimesi görülür. 24 ay civarında iki kelimeden oluşan cümleler kurmaya başlar. 3 yaşına geldiğinde kelime sayısı çok artmıştır. Anlamadığı kelimeleri sorar. 4 yaşına geldiğinde yaşını bilir, ezbere tekerleme ya da reklam sloganlarını söyler. 5 yaşına geldiğinde birden 10'a kadar sayabilir, renkleri bilir, bugün, yarın gibi kelimeleri doğru kullanır. Sosyal gelişim, öz bakım becerileri. Sosyal gelişim, duygusal gelişim, arkadaşlık ilişkileri, öz bakım becerileri, kimlik ve cinsiyet rolü gelişimi gibi öğeleri içeren bir kavramdır. Sosyal öz bakım becerilerinin normal gelişimi şu sırayı izler. Doğumda kucağına alınca sakinleşir, 3 aylıkken sosyal gülümseme ve ellerini seyretme davranışı görülür. 6 aylıkken küçük yiyecekleri eliyle ağzına götürür, ekmek kabuğuyla diş etlerini kaşır. 9 aylıkken iki elini kullanarak bardağı kaldırır. 12 aylıkken kollarını uzatarak elbisesinin giydirilmesine yardım eder. 15 aylıkken ayakkabı ve çorabını çıkarabilir. 18 aylıkken misafirlere oyuncağını gösterir. 24 aylıkken çatal kaşıkla yemek yiyebilir, ellerini yıkayabilir. 3 yaşa geldiğinde bardağa su koyabilir, idrar ve kakasını söyleyebilir. 4 yaşa geldiğinde tuvalete yardımsız gider, kilodunu kendi indirip çekebilir. 5 yaş kendi kendisine elbiselerinin tamamını giymeye başlar. Arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başarılar dilerim.